Yanında dikildi, herkes gitti elini öpeyim. Bir şeyhin. Ben de sıraya girdim. Sırada bekliyorum ben de orada. Sıra bana geldi. Yaklaştım ben de efendiye. Gittim ona, elini uzandım alma. Estağfurullah efendim dedi bana. Aynen böyle bak yine aynı. Estağfurullah efendim dedi bana. Sen nereden alıyorsan dedi, biz de oradan alıyoruz dedi bana. Bak şimdi aynen böyle. Sen nereden ne alıyorsan biz de oradan alıyoruz dedi bana. Tamam. Tamam, elini öptürtmedi bana. Ben öyle gittim. Yattım sabahleyin kalktım doğru Hayri Baba'ya gittim. Gittim ha, aynı konuyu anlattım ona, dedim ona ki akşam yatsıyı Sultanahmet Camii'nde kıldım. Orada bir tane derviş sıraya oturdu. Herkes elini öpmeye gitti. Ben de bekledim. Sıra bana geldi. Yaklaştım ona. Elini öpmeye gittim. Estağfurullah efendim dedi. Elini öptürmedi bana. Dedi bana, dedim ona, sen nereden alıyorsan ben de oradan alıyorum. Bu sefer mübarek adam dedi ki evlat dedi, biz 12 tarikattan yetkiliyiz dedi. Biz 12 tarikat dersleri de yenileriz. Herkese de ders veririz dedi. Onlar bizden alıyorlardı. Bizim pirden, Gavs-ı Azam'dan alıyorlardı. Doğru dedi ona. Aynen böyle. Onun için her şeyin bak şimdi her şeyin bir tane
Pir dediğin zaman hepsi tabii.